2 dakika konuşalım mı?
Herkes bilir ki iki dakika konuşalım mı'nın sonu pek hayırlı değildir.
2 dakika konuşalım mı?
3, 2, 1, cepte
Kaybedecek 2 dakikamız bile yok bizim.
Neden?
Çünkü cepte tebliğim ben. Şubeye gitmem.
Neden?
Zamanı seninle geçirmek için. Havaalanında sıra beklemeyiz.
Neden?
Seni hemen havalara uçurmak için. EFT havaleye para vermem. Rahat rahat para biriktiririm.
Neden?
Hayallerimiz için, çocuklarımız için.
2 dakika konuşalım mı? 2 dakika konuşalım mı? 2 dakika konuşalım mı?
Benimle evlenir misin?
İşte Cepte Tep hem zamandan hem paradan kazanmak için var. Hep beraber güzel bir geleceğiniz olsun diye var.